Geliyor ki.
Oraya oradan giriliyor demiştim ya.
Aa.
Kıvanç'la yine bir oyun alanı bulduk.
Ben bu sefer çok gizli.
Hadi. Yemek yedik. Üst kata çıktık. Üst katta da bir baktık oyun alanı. Zıpla bakalım. Burada teksin. İstediğin gibi zıplayabilirsin. Yükseğe de zıplayabilirsin. Ben de şuradan şöyle çekeyim seni.
Nereye sen de iki oldu.
Tamam. Hadi atla atla. Zıpla. Daha yukarıya zıpla bakalım.
Yok.
Topları fırlat. Bir röveşata çek.
Tamam.
Hadi.
Ama bekle önce şu topları şuraya
Hepsini atma ya. Birkaç tane atsan yeter.
Sana mı?
Hadi atla bakalım. Zıpla. Röveşata.
Röveşatayı atamam ya. Unuttum şimdi.
Tamam, zıpla o zaman. Yan tarafa da geç istersen.
Tamam, yan tarafa bir geçeyim.
Gel gel gel. Girişi buradan da bunun.
Zorlu parkurlardan geçen Kıvanç.
Öbür taraf.
Hemen kayacağım.
Kaydırağı yandan çık.
Tamam.
Kaydırağın rengine bak Kıvanç ya.
Hangi renk?
Sarı kırmızı.
Evet.
Hadi git. Ben burada seni bekliyorum.
Aa, altta da gizli mağarası var.
Size de kısa bir video çekmek istedik arkadaşlar. Oyun alanı gördüğümüz zaman.
Aa anne böyle bir şey var.
Evet.
Bunu da mı atsam?
Olabilir. Kaymıyor. Kay bakalım.
O zaman biz de böyle kaydırırız.
Evet. Alçak bir kayış. Yan tarafa geç bakalım ne varmış orada. Aa, oradan da çıkılıyor Kıvanç.
Önce
Merdiven.
bu merdiven ama birazcık bayağı tuhaf.
Tuhaf değil ya, normal. Evet. Oradan yukarıya çık. At.
Aa, bak.
Allah. Top Fenerbahçeli. Kaydırak Galatasaraylı. Beşiktaş'ta top var mı acaba?
Beşiktaşlı ben varım.
Top sarı lacivertli, evet.
Sen veya ben varız Beşiktaş.
Hem sarıdan kaydık hem kırmızıdan. Göstersene Fenerbahçeli topu.
Tamam, nerede?
Bak şurada. Bak bak, eziklerin arasında orada da var.
Burada da var.
Getir. Sarı lacivert.
Aa, çıkıyor bu takma şeymiş.
Aa evet.
Vay çakallar.
Başka topun mu acaba?
Ne?
Başka topun muydu acaba?
Evet.
Tamam hadi gel gidelim. Zaten küçüktü çünkü böyle.
Bekle.
3 ve 8 yaşı uygun olarak tasarlandı diyor Kıvanç. Notu oku demiştin ya. Yavaş, suratını vurma.
3 ve 8 yaş mı?
Evet. Hadi gel.
8 yaşındaki nasıl burada oynuyor ya?
İşte 8'e kadar. Sen 7 yaşındasın.
Yani.
8 yaşında oldu mu da girebilirsin ama 8'i geçince yok.
Yani 10 yaşına gelince buraya oynamaya giremem.
Evet, giremezsin çünkü büyümüş oluyorsun. Hadi atla bakalım. Kay oradan.
İkisinden de mi kaysam?
Olmaz.
Ortasından.
Ortadan olmaz. Bir yerin acır.
Hazır mısın?
Kay bakalım. Hop.
1, 2, 3, 4.
Yalnız çok temizmiş. Çorapların direkt simsiyah oldu. Hadi gel gel.
Evet.
Kimse kullanmıyor çok fazla galiba.
Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.
Korktum bir de.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atın, abone olun.
Görüşmek üzere. Bay bay. Daha fazla böyle ışıksız korku filmi yerlerinde video çekmemizi istiyorsanız like atın.
Hoşça kalın. Like atın, abone olun. Hoşça kalın.